Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizlerle pazar gününde oynanan Galatasaray'ın deplasmanda Malatya'dan üç puanı çıkardığı ve Beşiktaş'ın da geriden gelerek Göztepe karşısında yine üç puanla ayrıldığı maçları konuşacağız. Önce Galatasaray maçıyla başlayalım. Yani maç hakkında Galatasaray maçıyla ve Galatasaray e, haberleriyle başlayalım birazcık. Abi yani maç hakkında ne kadar çok şey söylenir ben bilmiyorum. Çünkü gerçekten o kadar kötü bir zemin var ki. Yani ben Erzurumspor maçında, Fenerbahçe'nin Erzurumspor maçında ne söylediysem zemin hakkında bugün de aynı şeyleri söylüyorum. Yani stat saha görünümlü tarlada oynadılar, oynadı iki takım bugün. Ve gerçekten seyir zevkinin de yüksek olması beklenmez. Fatih Terim de zaten maç öncesinde pas takımlarını çok rahat bozabilecek bir zemin dedi. E ki zaten e, hem Galatasaray bence birazcık tutuktu hem de Malatyaspor'un e, bu kadar oyunu geride kabullenmesi de e, maçın son derece zevksiz, son derece sıkıcı geçmesine neden oldu. Ama işte bizim her zaman söylediğimiz, kalecinin de hatası olsa yeteneğe önlem alınamıyor. Babel maçın sonuna doğru çok sert olmasa da net bir vuruş yaptı. Kalecinin de hatası, yerin de azizliğiyle Galatasaray üç puanı aldı.
Babel zaten bu anlar için oynayan bir insan. Yani Babel size o maç içerisinde çekeceği bir iki şutla etkili olan ve belki de puan ya da puanları getirebilecek bir kişi. Onun dışında hareketliliği, ısı haritası, çalışkanlığı yüksek olan bir isim değil yani. Bu aşikar olan bir şey. Bununla beraber bugün Hamza Hoca sol tarafta sol bek olarak Hadebe'yi kullandı ve maçın başında da Karim Hafez'i sol kanada koymuştu. Yine Aqua ve Yusuf iki çift yönlü orta saha olarak oynadı ki bence Aqua sene sonu kesinlikle bir Avrupa takımına iyi bir bedele satılabilir. Yani bir iki milyon bile olsa. Yusuf için teklifler olduğu söylenmişti ama şunu söylemek istiyorum. Abi Malatyaspor on beş yirmi metrede oyun kabullendi. Yani maç başladı. Böyle Galatasaray pas yapıyor, kanat değiştiriyor, oyunu açmak için hamleler yapmaya çalışıyor. İşte en son orta girişimine geliyor. Zaten Lines hani standart bir bek. Bence Süper Lig standartında bir bek. Daha yüksek dersek hata olur ki formu da kötü. Saracchi'nin formu düşüşte, şu anda beklerinin de yetersiz olmasıyla beraber Galatasaray o ortalardan da sonuç alamayınca daha çok pas yapmaya başladı. Yani pas yapıyor, pas, pas, pas ama geçemiyorsun. on beş yirmi metrede oynanıyor sonuç. Yani forvetin yok. Hani sonuç olarak Babel orada tek başına çalışkan da olmamasıyla beraber sana sıkıntı yaratıyor. Ve en sonunda Babel, yine aynı Babel Şansa sana üç puanı almış oldu. Bence Malatyaspor gibi oynayan takımların hiçbiri, bakın yani şu an ikinci konuşacağımız maç Göztepe Beşiktaş maçının ilk yarısında Göztepe'de direkt aynı şekilde hiçbiri abi ne bir prim, o galibiyet, beraberlik, T F F'nin koyduğu primlerden bahsediyorum. Hiçbirini hak etmiyor abi.
Abi yani işte biz ya sene başından beri yani bizim tutumumuz işte bir gün Galatasaray, bir gün Fenerbahçe, bir gün Beşiktaş'a karşı bu takımlar böyle oynayınca değil. Oynayınca değil. Yani biz Kasımpaşa Göztepe maçında da eleştirdik. İşte e, Denizlispor Hatayspor maçında da eleştirdik bu futbolu benimseyen hocaları ve e, oyuncuları, takımları. Yani gerçekten bu tarz e, takımları görmek yani ligimiz açısından bence çok düşük bir ihtimal ki maç içerisinde maçı erken çözebilecek Galatasaray adına bir numaralı isim Feghouli de sakatlanınca bence Belhanda da aman abi bana bir şey olmasın moduna çekildi. Arda birazcık kıpırdandı. Ama işte günün sonunda maçı çözen isim Babel oldu. Onun dışında çok böyle inanılmaz kalecilerin devleştiği bir maç düşünmüyorum ben. Yani böyle yere bile yatmadılar aslında doğru dürüst. Yani bir iki pozisyon.
Sakatlandı abi herif. Ya gerçekten saha o kadar kötüydü ki Feghouli'den önce Belhanda sahaya doğru hani bir çukura denk geldi ve oraya basınca bir sakatlandı.
Yani evet.
Ben gerçekten çıkacak sandım oyundan. Yani çünkü bakıyorsun saha gerçekten çok kötü. Düz attığınız bir pas minimum iki kere sekiyor. Gerçekten patates tarlası gibi. Üstüne Feghouli sakatlanınca Belhanda zaten Ghost Town, yine hayalete dönüştü orada bir. Zaten oyundan erken alınanlardan biri oldu. Ki bence kesinlikle haklı. Ben hiçbir yıldıza bakın. Şu an lige gelen Mesut Özil'in marka değerini düşünün. Ve böyle bir deplasmana çıkıp e, yabancı bir kanal abi yabancı bir kanal tarafından bunun yayınlandığını düşünün.
Gitmez abi. Gitmez, direkt gitmez yani.
Size yemin ederim dalga konusu olur. Ya Mesut nereden nereye düştü tarzında bir şey olur. Abi ne, yap- ne yapabilir? Hani Fenerbahçe diyelim o Malatya'nın sahasına ne yapabilir? Olimpiyat gibi nasıl zemini düzelmiş bir yer gördük daha geçen haftaya.
Evet yani ben kesinlikle katılıyorum sana. Ya maç hakkında çok bir şey de ya konuşulacak bir şey de yok açıkçası. O yüzden birazcık daha Galatasaray'ın transfer haberlerine doğru geçelim. Galatasaray'da net bir forvet arayışı sürüyor. E, Onyekuru da e, hani bizim de tahmin ettiğimiz, herkesin de beklediği gibi üçüncü kez Galatasaray'da. E, Nikolay Jorgensen ismi ön plana çıkıyor Galatasaray için. E, Yusuf Endiyashimi, Şami, <laughs> işte o Yusuf'la, direkt Yusuf diyelim biz ona. Yusuf'la da görüştü Galatasaray. E, İrfan Can'la sen haftalardır diyorsun abi ne olursa olsun bu transferi bitirecekler. Çünkü kendilerini kurtarmak istiyorlar mantığından bakıyorsun ve e, bu haftada İrfan Can haberlerinde çok ciddi ilerleme kaydedildiği konuşuldu.
Ee, birazcık son durum nedir? Senin e, gelen oyuncular üzerinden düşüncelerin nedir? Çünkü arada bir de Halil Dervişoğlu da katıldı. Hem kanat hem forvet oynayabilen bir isim. Sen ne düşünüyorsun?
Bence Halil Dervişoğlu bu arada çok net bir başarı. Her ne kadar Galatasaray yönetimini çok net bir şekilde gömsek de o transferi direkt bir gün içerisinde, yaklaşık on altı saat içerisinde sonuçlandırılması çok büyük bir başarı abi. Kimsenin haberi olmadan tık tık diye bitirdiler. Yani opsiyonsuz geldiği iddia ediliyor ama henüz daha sözleşmesi açıklanmadı. Hani ne olup ne olmayacağı insanlar ama yani muhabirler opsiyonsuz olduğunu söylüyor. Bu yüzden ben kötü olduğunu düşünüyorum biraz da.
Ben de aynı şekilde. Yani opsiyonlu olsaydı çok daha şey olurdu ama Halil'i opsiyonsuz bir şekilde kadroya katmak birazcık Kerem'in e, ve Oğulcan'ın süresinden çalmak mı? Bana birazcık öyle geliyor. Eğer opsiyonsuzsa. Çünkü bu arada Alanyaspor'la da anlaşmıştı oyuncu.
Evet abi. Hı hı.
Hani onun elinden aldığınıza göre, Alanyaspor'un elinden aldığınıza göre herhalde bir oynama garantisi, bir oynayacaksın şeyi söylendi herhalde kendisine.
Vallahi olabilir. Brentford bir şekilde ikna edilmiş yani. Diğer edemeyen Türk kulüpleri vardı. Ee, keza bununla beraber abi Halil, Onyekuru geldi. Şimdi Kerem orada yükseliyor. Sekidika hızlı bir kanat olarak yükseliyor. Bugün ikisini birden Fatih Hoca güvenip attı sahaya. Yani bu normalde göremeyeceğimiz bir şeydi. Onyekuru geldi. Ne kadar hazır, ne kadar değil, yine ne olacak? Direkt ilk on bire monte olacak mı bilemiyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Onyekuru'nun opsiyonu da keza sat-, zorunlu satın alma değilmiş. Yani yine bir opsiyonmuş. Ama bu sefer gerçekten bir opsiyon varmış ve alınacağı söyleniyor çok büyük olasılıkla. Devamında forvet için geçen isimler başlı başına şöyle abi. Bir, Porto'dan bir forvet söylendi ama onun haberlerinin direkt yalanlandığı ortaya çıktı. İkincisi Simone Zaza yaklaşık bir buçuk haftadır falan gündemi meşgul ediyor. Ancak ben Zaza'nın ne, e, tercih edileceğini ne de alınabileceğini düşünüyorum kiralık bir şekilde. Üçüncü de bu, e, yaklaşık üç gündür falan Jorgensen ismi çıkıyor. Jorgensen daha önce Galatasaray scoutlarının önerdiği bir isimdi zaten. Artık yaşı da ilerlemiş durumda ve şöyle bir sıkıntısı var Jorgensen'in. Yani kötü bir sakatlık geçmişi var abi Jorgensen'in. Bu yüzden ben, e, onu tercih edeceklerini düşünmüyorum ama bana birileri dedi ki bu transfer yüzde doksan bitti. Yani Jorgensen transferi yüzde doksan bitti. Diagne de yüzde doksan gitti dendi.
Evet ya, Jorgensen açısından ya şöyle söyleyeyim, Feyenoord'u yani Rotterdam'ı ve Hollanda'yı çok e, Hollanda Ligi'ni çok sevdiğim için yani olabildiğince takip etmeye çalışıyorum ben. Jorgensen bu ligin üzerinde bir forvet bence. Ee, çok kaliteli, fiziği çok güçlü ve fizik gücünün aslında bu ligi, bu ligde ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ee, ama senin de söylediğin gibi bir sakatlık geçmişi var. Eğer transfer ciddileşirse, resmiye binerse daha da detaylı konuşuruz Jorgensen'i. Yani e, Galatasaray bir forvet, bir kanat, iki tane kanat aldı işte, forvet falan aldı. Ama bence hala doldurulması gereken bir mevki var. Yani Taylan'a bir şey olduğu zaman herhangi bir alternatifi yok Taylan'ın. Taylan harici bir planda da oynayabilecek bir oyuncu yok.
Evet.
Yani plan değiştireyim, maç maça göre kurgulayayım diye bir düşüncesine atıyorum. Hani normalde girmezsin Taylan varsa da, hani oldu da böyle bir şey oldu. Abi Taylan arkası yok yani.
O konuda şu anki planı aynen söylüyorum Galatasaray'ın. Ee, bugün de zaman zaman Galatasaray'ın üçlüye dönebileceğine dair sinyaller görmüştük zaten. Ama eğer Taylan'a bir şey olursa hoca Etebo'yu kesinlikle hiçbir türlü düşünmüyor. Yani Fatih Terim. Ve bugün Niko Şira, muhabir Niko Şira Galatasaray'ın Sassuolo'dan Kaan Ayhan'ı kiralamak için teklif yaptığını söyledi. Ee, yani ben bunu mantıklı buluyorum ama daha yeni Kaan Ayhan'ı alabilme şeyine sahipken, fırsatına sahipken Galatasaray iki milyon euro nakiti bağdaştırıp bağdaştıramamıştı. Kaan Ayhan transferinin son gününe kadar onlardan haber beklemişti ve şimdi de yani Sassuolo'dan sen kiralık olarak alıyorsun. Bir alternatif olarak gelecek. Bu yüzden ne kadar faydalı olur üstüne, yani asıl geride oynayan, o savunma dörtlüsünde oynayan birini yine altıya evriltmeye çalışacaksın. Ne kadar istediğini verebilir bilemiyorum ama bence kötü bir alternatif olmaz ve alınacak saçma salak menajer transferi olan bir isimden daha iyi olacaktır.
Bence ta- yani Kaan çok iyi bir transfer olur. Niye çok iyi bir transfer olur? Ee, işte Luyindama geri döndü dönemedi. Donk performans veriyor veremiyor. Stoper'de bir alternatif şart. Yani alternatif iyi olur. E, Omar'ın talihsiz kazası nedeniyle sağ bekte ciddi problem var. Şener ve Linnes'i toplasam bir tane bek etmiyor. Ki Linnes haftalardır çok kötü oynuyor bence. Kaan hani direkt on birde orada da oynayabilir.
Evet, çok kötü haftalardır.
E, Taylan'ın arkası yok. Yani arkasında bir adam yok. Taylan cezalı olduğunda veya işte sakatlandı diyelim abi Taylan. Bu kadar ağır, bu kadar fikstür şimdi gittikçe zorlaşacak. üç günde bir maça dönecek. Taylan, yani Tayland'da robot değil sonuçta. Dinlendirilmezse bir yerde adamın bir, bir şeyi atacak yani. Her oyuncunun atar. Yani o yüzden Kaan Ayhan transferini bitirebilirse Galatasaray ki e, işleri birazcık kolaylaştıracaktır Sassuolo. Çünkü Euro iki bin yirmi bir var. Oyuncusunun oynaması, orada bir pazarda kendini göstermesini isteyecektir. E, Galatasaray'da ciddiyse, oyuncu da gelmek istiyorsa bence o transfer bitebilir makul bir fiyata. Ama tabii işte Galatasaray yönetiminin e, bitiricilik konusunda ne kadar başarılı olduğunu Ben çok emin olamıyorum. İşte Galatasaray tarafında artık söyleyecek bir şeyin yoksa yavaştan bir Beşiktaş'a geçelim, maçı ve transfer haberlerini konuşalım.
Ben bir son olarak et, son olarak ekleyeyim hocam. Sağ bek için çok büyük olasılıkla şu anda Kaan Ayhan haberi çıktı ama sözleşmesi sene sonu bitecek oyunculardan DeAndre Yedlin ve Kenny Lala için ciddi bir ilgi var. Ee, Fatih Terim ve Scout kanadı bunu istediğini resmi bir şekilde söyledi. Çünkü Linnes'ten mutsuzlar. Yani Şener yetersiz ve Omar'ın dönüp dönemeyeceği belli değil. Yani çok büyük olasılıkla bana lisansı dondurulacakmış gibi geliyor. O yüzden Kenny Lala, Emil Krafth ve DeAndre Yedlin üçlüsüyle ilgileniyor Galatasaray. Ben bu hafta yani transferin bu son günlerinde bir gelişme görebileceğimizi düşünüyorum. Her ne kadar zor da olsa.
İçlerindeki işler ciddileşirse onları da detaylı konuşuruz. Ee, ama içlerindeki en iyi oyuncu bence Lala diyorum ve Beşiktaş'a geçiyorum. Beşiktaş ilk defa bu sezon geriye düştüğü bir maçı kazandı. iki bir, bir sıfır geride e, girdiği devreden iki birlik üstünlükle e, çıktı. Ersin'in çok kritik bir kurtarışı vardı. Brown Ide'nin e, topuna, yani karşı karşıyayken kurtardı. E, ama bence Beşiktaş her ne kadar iyi de oynasa, e, oyuna hükm-, hükmetse de e, bence hakem çok net iki çok net yani skora etki edebilecek iki tane kararda çok ciddi bir hata yaptı. Birincisi e, yani çok biz hakem konuşmak istemiyoruz biliyorum ama iki tane çok net hatası vardı. Bence kırmızı kart pozisyonu kırmızı karttı. E, N'Sakala'nın ve penaltı pozisyonunda da Ersin Halil'e vuruyor ama Halil daha sonra topa dokunamadığı için bence o pozisyonda penaltıydı. Neler düşünüyorsun?
Çok net bir şekilde katılıyorum abi. N'Sakala pozisyon kesinlikle. Kesinlikle kırmızı kart. Mensah'ın da pozisyonunun kırmızı kart olduğunu söyleyenler var ama bence o aksiyon devamında olduğu için öyle düşünülmemeli abi. Penaltı pozisyonunda da abi Ersin gidiyor. Altı pasta ne olursa olsun. Yani ister, istediği gibi olsun. Alakası yok abi. Ya topla alakası yok. Direkt Halil'i deviriyor. Yani çok net bir penaltı bu. Direkt Halil'i deviriyor ve sonrasında topa da dokunmuyor direkt. Hani o yüzden bu ikisi de penaltı olmasıyla birlikte ya Göztepe'nin de harcadığı inanılmaz fırsatlar var. Şerif Ndiaye abi ya işte ne olursa olsun gerçekten çok yetersiz be abi. Ya P T T'de zor oynar diyebileceğin kararlar sergiledi bugün. Ersin'de bir tane birebiri var. Ersin çok iyi dokundu orada mesela.
Ersin'in bir de kurtardığı top var cepheden. Halil'in topunu çıkardı galiba. Yani Ersin de çok iyi bir maç çıkardı. Ee, abi Abubakar'a geleceğim birazcık. Yani işin hakem tarafını bit- bitirdiysek birazcık futbol konuşmak istiyorum. Çünkü futbol namına konuşabileceğimiz bir şeyler verdi Beşiktaş bize bugün. Her ne kadar hakem birazcık önüne geçse de maçın. Abi Abubakar stoperlerle boğuşan, duvar olabilen, Santrafor nedir tanımını bugün bize izletti abi. Yani Mihajlovic var ya, sırtını aldı, doksan dakika oynadı abi adam. doksan dakika oynadı. Al ver al ver. Bir N'Koudou'ya çıkarıyor atamıyor. İşte bir Mensah'a çıkarıyor atamıyor. Bir ona çıkarıyor, Larin'i çıkarıyor atamıyor. Bir herkese pas dağıttı. Ve en sonunda dedi ki baba dedi siz yapamıyorsunuz dedi. Ben ben atayım bari dedi. Gökhan Töre asist yaptı yani. dört buçuk yıl sonra Beşiktaş'ta asist yapmış o da.
Ona asist diyemeyiz ya. Ona o ortaya diyemeyiz.
Ya, pas.
O direkt pas abi.
Pas. Pas yani işte o yani sağ kanadındaki oyuncuyu direkt pas atıyor Beşiktaş'ın. Hani Ghezzal hani belki işte bugün atamadı ama o attı yine. Ghezzal da asist yaptı bu arada Ljajic'e. Biliyorsun Ljajic'e özel bir sevgim var ve e, geçen hafta söyledim ben Ljajic'in dönüş sinyallerini aldım diye. E, bugün oyuna girdi. kırk beşte oyuna atması bence Sergen Yalçın'ın çok değerli bir şeydi. Ve genel düşüncelerim bunlar Beşiktaş için. E, Göztepe'de Ünal Karaman'la anlaştı. Benim zaten hafiften beklediğim bir e, değişiklikti. Çünkü İlhan Palut da başarısız oluyordu Göztepe.
Yani net bir şekilde başarısız oluyordu. Göztepe genel olarak scout transferleriyle işte bulduğu oyuncularla devam eden bir kulüp. Ben bunu gayet destekliyorum. Ya Nwobodo, işte Şerif Ndiaye, Zlatko Tripic solda. Ya iyi bir takım.
Zulj.
Zul, Peter Zulj çok iyi bir kiralık transfer. Bence geçtiğimiz yılki Alexandru Maxim gibi lige damga vurabilecek bir transfer gerçekten de etki bakımından.
Bence de.
Ya iyi bir takım. Kalede zaten Ümit Milli'nin kalecisi İrfan Can var. Ama kesinlikle bir stoper bulmalılar. Ya iki tane ağır stopere sahipler ve bence biraz daha artık yaşını doldurmuş stoperler bunlar. Orada Atınç'ı görüyorduk. Ve bu kadar kapalı zaten oynamayacaklarını düşünüyorum diğer ekiplere karşı. Bugün daha Ünal Karaman'ın ilk maçının olmasının etkisi diye düşünüyorum. Ya düşünmek istiyorum biraz da. Beşiktaş adına ilginç bir karşılaşmaydı çünkü bu kadar kapalı bir rakibe karşı ne yapacaklar diye düşünürken abi çok net oyun kurucular işte ya. Hani oyun kurucu dediğiniz kişi orta sahanın o üçlüsünde oynamak zorunda değil abi. Kanattan bile onu yapabilen isimlere sahip Beşiktaş ve çok etkiliyor ya. Ghezzal'ın da yaptığı çok büyük etkiler var. Belki de bugün sadece bir asisti olabilir abi. Herif tık diye açıyor. Yani bir sağa açıyor, bir sola açıyor. Sol tarafta hadi I Q'su düşük, niye oynadığını anlamadığımız N'Sakala var. Tamam ya, Sergen hocamı bir tek bu yüzden eleştirebiliriz ama çok iyi abi. Ya oyun kurucu bakımından Beşiktaş çok iyi isimlere sahip.
Ya ortayı da çok iyi kapatıyor yani. Josef Atiba ikilisi çok çok birbirine tamamlayan bir ikili bence. E, Abubakar'ın performansı bugün çok iyiydi. Ve e, bu arada bir şey söyleyeceğim. İrfan Can'ın da çok hani ümitli takım iyi kaleci dedin. E, hafif Fenerbahçe'nin temas kurduğunu duydum bir yerlerden. E, göster
Erken abi ya. Ben o şahsen olmasını istemem çünkü Fener'de şu an Altay satılsa bile Berke var arkasında. Bence daha hazır olan.
ya işte onu biraz da hani onu ciddileşirse işler e, Net sonuçlar gelirse söyleriz, konuşuruz tekrardan ama bunu da küçük bir dipnot olarak vereyim. Beşiktaş'ta bir Hulk isteği var. Yani Sergen Yalçın da biz Hulk'u istiyoruz e, dedi. Yani bir oyuncu lazım. Ya Aboubakar böyle oynayamaz yani adam çünkü <laughs> hani bu kadar devam ettirirse zaten sene sonunda otuz milyon euro eder bu adam. Hayır, gerçek söylüyorum. Yani Aboubakar bu futbolunu sezon sonuna kadar sakatlanmadan devam ettirirse eder zaten.
Evet. Vallahi eder.
Ama hem sakatlanabilir hem de dinlendirmen gerekiyor. Daha demin Taylan için söylediğim şey Aboubakar için de geçerli. İkamesinin olmadığı bir oyuncu Aboubakar. Yani Larin'i oraya koyduğun zaman performansı inanılmaz düşüyor. Hem Larin'in hem takımın. Güven zaten oranın oyuncusu olmadığını gösterdi. İşte başka oyuncu yok zaten. Oraya forvet pozisyonuna koyabileceğin. Yani bence Beşiktaş'ın bir forvet alternatifi, işte forvet kanat alternatifi alması gerekiyor. Halil Dervişoğlu mesela bence olabilirdi Beşiktaş'a. Ama gitmediler oraya. Hulk da Mandzukiç'e bir milyon euro verdi Beşiktaş. Hulk'a ne kadar fazla, ne kadar çıkabilirler bilmiyorum.
Bir buçuk yıl üç milyon mu, üç buçuk milyon mu ne önermişler sanırsam da ben de Hulk'un tercih edeceğini düşünmüyorum. Çünkü Porto zaten kendisine daha iyi bir sözleşme önermiş. Ama yani artık kulüplerimizin akıllanmış olması bu konuda sevindirici. Abi ya Beşiktaş normalde bu geçtiğimiz yıllarda olsa Beşiktaş'ın en yüksek rakamları falan söylediğini duyardık. İşte bu X takımı da olsa Y takımı da olsa. Ama şimdi kulüplerimiz teklif yapıyor ve geri çekiliyor. Hani kabul ederse eder. Oynamaya geliyor mu bu yüzden biraz anlamaya çalışıyorlar. Ben Hulk'un olmayacağını düşünüyorum şahsen ama Beşiktaş'ın oraya bir hamle yapmaması durumunda da geçtiğimiz yılki Trabzon'a döneceğini düşünüyorum. Ya her ne kadar Trabzon'un şampiyonluğunu Ünal Karaman'ın gitmesi götürdü diyorsak bu yılda Beşiktaş'ın şampiyonluğunu belki de ileriki haftalarda Aboubakar'ın sakatlanıp elde bir ikinci forvet olmayışı götürecek.
Yani şampiyonluk oyunu oynuyor Beşiktaş bence. Yani genel olarak bunu söyleyeyim. Yani bugün evet hakem önüne geçti. İşte şey diyebilirsiniz abi, haftalardır hakem bir şeyler yapıyor. Hakem, hakem. Ama abi benim bu benim düşüncem. Hiçbir şey yokken ortada hakem bir yere kadar ittirebilir. Yani ve Beşiktaş'ın oyunu şu anda hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den daha şampiyonluk oyunu. Daha şampiyonluk oyunu olduğunu düşünüyorum. Ya son sekiz haftaya atsak üç takımı, Beşiktaş'ın oynadığı oyun şampiyonluğa en yakın takım olarak düşünüyorum ben. Ya bencesi bu yani.
Ben de katılıyorum. Ben de buna katılıyorum. Şu anda Beşiktaş son haftaların en etkili kulübü ve buradan da bir şey eklemek istiyorum. Beşiktaş'ın Medipol Başakşehir'den de bir orta saha oyuncusuyla ilgilendiğini duydum ben de. Şu an kim olduğunu bilmiyorum. Ciddi mi değil mi bilmiyorum ama bir takas için ilgilendiklerini duydum. Yani kim olabilir sence bu isim? Hiç benim çünkü aklıma mantıklı bir kişi gelmedi.
Başakşehir'den.
Evet. Mantıklı biri gelmedi çünkü.
Giuliano.
Ya erken değil mi sence onu vermek için?
Yani bilemiyorum. Başakşehir'le, Başakşehir yetkilileriyle konuşmadım. Ama sürede bulmuyor sonuçta orada. Hani sürede çok alamıyor Giuliano. Ee, düşün, vallahi hazırlıksız yakaladın beni ama Başakşehir'den kimi istiyorlar? Ben bunu bir araştırayım bakayım. Yakın zaman diğer videoda ben söylerim bunu. Kimi istiyorlarmış diye.
Siz de valla kim olabilir diye düşünüyorsanız yorum kısmında belirtin.
Yani
Kim olabilir sizce bu?
evet abi, Beşiktaş, Beşiktaş Başakşehir'den bir oyuncu istiyor. Sizce kim? Orta saha diyorsun sen.
Evet.
Peki. Tamam, bunu ee, evet yorumlarda belirtin diyoruz. Ve sizlere bu videolukta hoşça kalın diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Hepinize bir sonraki video ile görüşene dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.